Oyna.
Ama oynamazsan kızacağım ha. Sen de onu eklersin.
Bana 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 kar yolla.
Kar yolla, kar yolla, kar bulamazsan kar yolla, yar yolla, yar yolla. Bana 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 yar yolla, yar yolla, yar yolla, yar bulamazsan kar yolla, kar yolla, kar yolla, yar bulamazsan kar yolla, kar yolla, kar yolla.
Bana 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 tuz gönder.
Tuz gönder, tuz gönder.
Tuz bulamazsan kız gönder.
Kız gönder, kız gönder. Ana bana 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 kız gönder. Kız gönder, tuz gönder. Tuz bulamazsan kız gönder. Kız gönder, kız gönder. Vay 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 vay.
Bana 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 nar gönder.
Nar gönder, nar gönder.
Nar bulamazsan yar gönder.
Yar gönder, yar gönder.
Nar bulamazsan yar gönder.
Yar gönder, yar gönder. Ana bana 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 nar gönder.
Nar gönder, nar gönder.
Nar bulamazsan yar gönder.
Yar gönder, yar gönder.
Ana bana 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 yar yolla.
Yar yolla, yar yolla.
Yar bulamazsan kar yolla.
Kar yolla, kar yolla.
Kar bulamazsan yar yolla.
Yar yolla, yar yolla.
Oynadı bana, doğru söyle.